Kaymakamım, protokolümüzün kıymetli üyeleri, kıymetli Kalecikliler, hanımefendiler, beyefendiler, sevgili gençler, Cumhuriyetimizin yüz ikinci kuruluş yıldönümü münasebetiyle düzenlediğimiz Cumhuriyet Ateşi programına hoş geldiniz diyor. Hepinizi saygı, sevgi, muhabbetle selamlıyorum. Öncelikle Cumhuriyet Bayramımız kutlu olsun. Küllerinden doğduğumuz bugünü biz de bir ateş külüyle bir ateşle burada canlandırmak istedik. Hem sizlere bu sene yapamadığımız festivali eğlencesini yaşatmak, sizler en iyisine layıksınız çünkü Kalecik hemşehrilerim. Hem de bugünü, Cumhuriyet Bayramımızı bugünkü mücadeleye rağmen bu şekilde kutlamamız gerekiyordu. Hepinizden Allah razı olsun buraya kadar geldiğiniz bu soğuk havada. Bu arada tabii ki değerli hemşerim, Kalecimizin öz evladı, Kuyucak köyünden. Değerli dostum, arkadaşım, mahalle muhtarımın oğlu Mikail Yalçın'a da bu güzel müziklerinden dolayı, eserlerinden dolayı çok teşekkür ediyorum. Ağzına sağlık. Ne mutlu ki Kalecik'ten de değerler yetişiyor. Elin İbo'su, şunu bunu bize önemli değil. İşte bizim İbo'muz. İbo derken, İbo'candan bahsetmiyorum arkadaşlar.
O da bizim.
Mühim olan, mühim olan burada kendi değerlerimizden buluşabilmek. Biz burada kendi değerlerimizden buluşuyoruz. Mikail gibi bundan sonra çıkacak yine bir kardeşimiz daha var. O da bizim değerimiz, Ankara'nın değeri. Biz Ankara'nın, bölgemizin değerine kıymet verdikçe onlar da bize kıymet verecektir. Kıymetli hemşehrilerim, hava soğuk biliyorum. Sözü fazla fazla da uzatmak istemiyorum. Şimdi bugün bu programda sabah, dün, bugün yani çok güzel bir Kalecik'te Kalecik'in şanına yakışır bir program yaptık. Kaymakam Bey şeyde konuşmasında belirtti. bin dokuz yüz yirmi sekizde bu Kalecikli imece usulüyle para toplayıp Türk Hava Kurumu'na Kalecik teyyaresini alan bir millet. Bugün de burada bu, bu coşkuyu kutlamak zorundayız. İyi ki varsın Kalecik.
Kıymetli hemşehrilerim, İnşallah bundan sonra daha da daha da iyi hizmetlere imza atacağız. Ben buradan hani bir e, yaptıklarımızı anlatmaya gerek yok. Herkes görüyor zaten. İnşallah Kalecik beş yılın sonunda parmağına gösterilecek. Kuzeyin yıldızı bir şehir haline getireceğiz. Yine aramızda bulunan misafirlerimiz var, unuttum. Ankara Büyükşehir Belediyemiz adına ANFA Güvenlik Genel Müdür Yardımcımız Sayın Selami Ünür aramızda. Yine Güvenlik Teşkilatı'nın Sendikası KORSAV Genel Başkanı İsa Kalkan Başkanım aramızda. Hizmet İş Sendikası Başkanımız dokuz Nolu Şube Başkanımız Murat Peçenek Bey aramızda. Hoş geldiniz başkanlarım. Uzaktan yakından, köyünden şehrinden buraya gelen, bizleri onurlandıran siz değerli hemşehrilerime çok teşekkür ediyorum. Bu programda emeğe geçen, beni destekleriyle yalnız bırakmayan ilçe kaymakamımız Sayın, Sayın Melih Aydoğan'a da buradan bir teşekkür ediyorum. Emniyetiyle, jandarmasıyla bize kol kanat olan ilçe emniyet müdürümüze, ilçe jandarma komutanımıza ve belediye personelimize, kaymakamlık personelimize hepsine de huzurumuzda çok teşekkür ediyorum. Katılımlarınızdan dolayı değerli hemşehrilerim, sizlere de ayrı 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 teşekkür ediyorum. İyi ki varsınız diyorum. İyi eğlenceler, hoşça kalın, dostça kalın.